Biliyorsunuz çok sık yurt dışına çıkıyoruz. Çok fazla Türk Hava Yolları ile uçmasak da arada Türk Hava Yolları ile uçuyoruz. Şimdi de gene Malezya'dayız ve buradan Türk Hava Yolları ile bir dönüş uçuşumuz var. Seçim sebebiyle bize verdiği hakkımızı kullanmak için Türk Hava Yolları'nı aradık ve birden fazla aradık. Ee, ve genel olarak da Viber üzerinden aradık. Baktık ki paramız bitiyor. Bunun bedava bir yolunu bulmamız gerekti, gerekiyor diye düşündük. Ekranda göreceğiniz Amerikan e, telefonundan Türk Hava Yolları'nı aradığınız zaman Türk Hava Yolları size Türkçe konuşmak istiyor musunuz diye soruyor ki bu çok güzel bir şey. Ve Türkçeyi seçtiğinizde Viber'la Amerika'yı aramak bedava olduğu için Türk Hava Yolları'yla Türkçe olarak iletişim kuruyorsunuz ve Viber'ınızdan hiç kredi düşmüyor. Bu harika bir şey. Bunu isterseniz yurt içinde de yapabilirsiniz.